Gönüldağı yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Gönüldağı çok güzel bir dizi. Uzun soluklu olsun, uzun yıllar izleyelim diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Evet, Gönül Dağı'nın çok güzel bir bölümünü izledik. Taner'le Dilek'in düğünü muhteşemdi. Taner ve Dilek'in düğünü adeta içimizi ısıttı. Kenan ve annesinin kavuşma anı da bizleri oldukça etkiledi. Bu kadar güzel sahneden sonra, bu kadar gözümüzü dolduran, gönlümüzü dolduran sahneden sonra Elif ve Kenan aşkı başlayacak. Böylelikle yepyeni bir aşk doğacak. Yeni çiftimizden gözlerimizi alamayacağız. Dizimizin en naif, en sıcak aşkı olacak. Ramazan ve Asuman'ın kavuşması ise oldukça zaman alacak. Ramazan biraz daha beklemeye başlayacak. Asya ve Ramazan arasında küçük kıvılcımlar doğunca Asuman bunlardan rahatsız olacak ve böylelikle Ramazan Asuman aşkı oldukça gecikecek. Taner ve Dilek arasında da beklediğimiz gibi düğünden sonra çocuk için sıkıştırmalar başlayacak. Tabi Taner ve Dilek de buna oldukça sıcak bakacak ve yakın zamanda bir bebek haberi olacak. Anlayacağınız oldukça güzel sahneler bizlerle beraber olacak. Hem duygulanacağız hem mutlu olacağız. Gönüldağı tahmin videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.